eğlendiriyor beni dedikodularınız Yüzüme gülüp ardımdan konuşmalarınız Ne gözünü sutar ne de dualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız Görüyorum her köşe başında mi? Utanmadan bir de soruyor benziyor zimi Hadi canım hadi öteye hadi bas geri Takdir etmek isterdim bu vizonsuz azmini Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum hatırlarım alerji Umumda mı değil? Bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum hatırlarım alerji Umumda mı değiliz hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yok bende olan yok sende Kalite gör sayemde Okunmaz hesabende. Adımın gittiği kadar yere kalsın canım ateş olsan ikinci bir şansım belki de olurdu Milyarda bir olsa da Hindistan'da da olsam Yüzde yüz 100 enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum hatırlarım alerji Umrumda mı değil hiç? hanginiz ikinci Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji Yüzde yüz 100 enerji bu nasıl bir sinerji Tek tek ediyorum hatırlarım alerji Umrumda mı değil hiç? Ya bana şarkı Olur aşkım. Bir de o zaman enerji. Yüzde enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etelerim alerji. Umunda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum etelerim alerji. Umunda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Yüzde enerji.

Nasıl geldi enerji?